Günümüzde dünya üzerinde üretilen tarım ve gıda ürünleri dünya nüfusunu besleyecek yeterliliktedir. Ancak dünyada sekiz yüz milyon üzerinde insan, yani her dokuz kişiden birinin yatağa aç girdiğini hepimiz biliyoruz. Ülkemizde ise insanlarımızın yüzde sekiz buçuğu açlık sınırında yaşamaktadır.
Bu yüzde sekizlik, yirmi ikilik rakamlara baktığımızda sanki çok bir şey ifade etmiyormuş gibi gözüküyor ama Türkiye'nin nüfusunun seksen beş milyon olduğunu düşünürsek, üç tane Adana büyüklüğündeki Adana'da yaşayan toplumun açlık sınırının altında yaşadığını e, görüyoruz. Bu hızlı tedbirlerin, kamusal tedbirlerin bir an önce alınmasını gerektirdiğinin e, özeti oluyor bir yerde.
Ülkemizdeki yüksek enflasyon ve gıda enflasyonundaki sürekli artışı tarımsal girdi fiyat endeksi ve tarım ürünleri üretici fiyat endeksi ile birlikte değerlendirdiğimizde önümüzdeki ay ve yıllarda bizleri çok daha zor günlerin beklediğini söylemek zor değildir.
Et, süt, yumurta ve ekmek. Bunlara ulaşmakta e, her geçen gün bu sayıların arttığını görüyoruz. Ekim alanlarının daraldığını görüyoruz.
Bunun önüne geçilebilir. Bilim ve tekniği kullan, kullanıldığında bütün insanlar gıdaya rahatlıkla erişebileceğini biz biliyoruz. Üretim yapılsın ve adaletli bir dağılım, gıda dağılımı olsun.
Üretme ithal et politikası olarak özetleyebileceğimiz bir politikanın devreye girmesiyle üretici girdi maliyetlerini karşılayamadığından üretimden vazgeçmekte ve üretimden uzaklaşmakta.
Şeker, yağ, et, süt gibi ana maddelerde dışa bağımlılığı özellikle bir rant için şu anki iktidar gerçekleştirmiştir. Buğday bizim Türkiye'de üretimi en yüksek ülkelerden biriyken şu anda yurt dışından yüzde seksenini alıyoruz. Bizim ülkemizin toprakları bu kadar verimliyken burada üretim desteklenmeyip yurt dışına bağımlı hale getiriliyor. Buna en kısa sürede dur denilmesi gerekiyor.
Gıda, Kimya ve Ziraat Mühendisliği Odaları olarak açlığın, yokluğun, yoksulluğun son bulduğu, hakça ve adil paylaşımın olduğu bir ülke ve dünya özlemiyle bilimden, üretimden, insandan, emekten, doğadan ve kamu, kamu yararı ve toplum çıkarlarından yana tutumumuz sürecektir.